Brokoli, bayat yumurta yumurta kafa, bozuk kola köpük, pörsük donat Rocky. Ve ilk markette bir gün.
Ekip Çöps tarihinde görkemli Iyk Dağı'nın zirvesine ilk tırmanan kokuşmuşlar olmaya hazır mısınız?
Evet.
Peki neden Iyk Dağı'na tırmanıyoruz?
İğrenç derecede nefis tatlılar için mi?
Yanaklarıma renk gelsin de yeşereyim diye mi?
Pörsük donat Rocky'yi bulmak için mi?
Hayır. Çünkü zirve şurada. Yani burada. Hadi tırmanalım. Oley! Seyir defteri. Birinci gün. Tırmanış çok zorlu. Ekip yorulmaya başladı. Kamptaki o coşkulu halimiz tarih öncesinde kalmış gibi. Bu şimdiye kadar yaşadığım en zorlu 5 dakikaydı.
Ah, zirveye ulaşmak istiyorsak biraz enerjiye ihtiyacımız var, öyle değil mi?
Kesinlikle.
Ah, bakın ben ne buldum. Aha, işe yaradı. Oh, peki ya ben? Au, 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 au! Seyir defteri 5. gün. Her gün yeni bir zorlukla karşılaştık. Lahana uçurumunda çürük lahanalar arasından güçlükle geçtik. Lastik nacho yamacında soluksuz koşmamız gerekti. Nihayet kirli X-Large T-shirt vadisine ulaştık. Sinek kağıdının tam ortasından yürüyün.
Her taraf yapış yapış, başaramayacağım.
Sinek kafalarına basalım. Tek yolu bu. Topuğun gözüme geldi.
Affedersin.
Bozuk kola köpük. Hayır.
Düşmedim ki. Yardım etsene.
Hı? Hey, tabii dostum. Oley, işte budur. Başardık. Zaferimizi kutlamak için ne yapalım biliyor musunuz? Hiçbir şeyden korkmayan maceracı izcilerin şerefine marş söyleyelim.
Haydi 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 izci.
<laughs> Affedersiniz.
Hayır pizza surat. O ses senden çıkmadı. Marşımız bir şeyleri harekete geçirdi.
Nacho peyniri.